Evet arkadaşlar. Öner Bey'i görüyorsunuz.
Tek başına kahraman.
Adamlar kaybolmuş be abi. Biz bu kadar kalacağız.
Evet. Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Gez Gör Anı Yaşa olarak neredeyiz arkadaşlar? Şu anda Kartepe'deyiz arkadaşlar. Kuzuyayla'ya doğru ilerleyeceğiz. Burada gördüğünüz gibi yaklaşık benim boyumda kar var. Araçları aşağıda bıraktık arkadaşlar. Yürümeye başlayacağız. 10 kilometrelik bir yürüyüş parkuru olmasını bekliyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor. İsterseniz devam edelim. Ya bu güzellikleri görmeniz lazım. 2 metre 2 metre değil mi abi?
Evet, 2 metre. Yukarıya doğru da şöyle görüyor.
Gösterirsen şu güzellikleri. Anlatılmaz yaşanır.
I look at people and I wonder all day, who are you and you are not the one in your way. And then I think about myself and I stayed. I'm a pretty boss, look on my shit bright white.
<laughs> Şu keyfe baksana ya. Arkadaşlar biz bu konuda hastayız. Adem abi, Yüzüklerin Efendisi'nde oynuyormuşsun.
Evet, hobbitler, küçük hobbitler olarak yeni girdim oyuna.
Adem abi normalde arkadaşlar 1 metre boyu var gördüğünüz gibi.
Karın yüksekliği 2.10. Yani benim boyuma aldanmayın. Siz karın boyuna bakın arkadaşlar. Şu an Kuzu Yayla'dayız. Kartepe.
Evet arkadaşlar, şu anda Kuzuyayla'ya geldik. Restorantın oradaki karı görüyorsunuz. Şu güzelliğe bakar mısınız diyorum. Neredeyse restoran kapanacak o kadar kar var. Burada şurada antenlerin olduğu kısım. İnşallah oraya yürüyeceğiz. Bakalım bizi neler bekliyor.
Evet arkadaşlar, şu anda Kuzuyayla'ya geldik. Buraya geldiğiniz zaman Lütfü Usta'yı takip edin ayrıyetten Instagram'dan.
Evet.
Bunun yol durumunu tamamen her şeyi Lütfü abiden öğreniyoruz. Lütfü abi, nasıl burası?
Nasıl burası geldiniz, huzur buldunuz. Burada huzur bulmak için geliyor insanlar. Gördüğünüz gibi doğa güzel.
Evet.
Şu anda 2 metreye geçkin kar var. Tamam mı?
Evet, bu şekilde devam edeceğiz.
Lütfü ustamız yola çık dedi ve biz geldik.
Evet. Bakalım zirveye deneyeceğiz.
İnşallah.
İnşallah çıkacağız.
Çıkamazlar yani. Kar yumuşak, çıkamazlar.
İnşallah.
Arkadaşlar dağda kaybolmadan önceki son fotoğrafları.
1000 dolarımızı alacağız.
Evet.
Vereceğim.
Takip edin.
Bu.
Gerçekten deneyeceğiz.
Deneyin.
Zirveden size fotoğraf atacağız. Sevgilerimizi göndereceğiz.
Deneyin. Zirveyi denesinler, görsünler. Sizi merak ediyorum. Size güveniyorum.
Evet, 2 metre karda bize zirveye çıkamayız dediler ama ilerliyoruz. Biz bunu başaracağımıza inanıyoruz. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Bizi durduramazlar.
Kesinlikle.
Zorlu bir yürüyüş. Devam ediyoruz. Gerçekten yol açmak zor. Elimizden geldiğince ilerleyeceğiz bakalım. Gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz.
1,5 metre boy. Aş babam aş.
Türkiye'nin çeşitli bölgelerinden 4 grup yürüyüşe geldi. Cesaret edemedi. Biz burayı yürüyoruz.
Biz daldık.
Elimizden. Aynen.
Saski Doğa Dostları Kulübü olarak 9 kişi ve 10 kişilik çekirdek ekiple bu yolu yürüyoruz.
Yolu da açıyoruz. Gelmek isteyen gelsin.
Yani olay bu.
Evet arkadaşlar. Hiç karayollarına söylemenize gerek yok. Biz burayı açtık. Grader'e gerek yok. <laughs> Evet, önümüzdeki kar bu şekilde açmaya çalışıyoruz. Şöyle de gösteriyorum. Aşağıda ekip bu şekilde arkadaşlar. Bakalım diğer zirveye ulaşmaya çalışacağız.
Evet arkadaşlar. Öner Bey'i görüyorsunuz.
Tek başına kahraman. Evet. Öner çekiyoruz Öner, devam et.
Bırakma, bırakma.
Arkadaşlar hep böyle yürüyorum aslında. Video özel değil.
Bırakma.
Evet. Kartepe zirveye doğru ilerliyoruz. Kayak yapıyorlar.
Yeah, yeah, yeah. Yeah. Better off, better off. I am wicked, you're insane. But I wouldn't have it any other way. If we're knocked out, I go the distance. Pound for pound, we're a perfect match. Pulling punches, we're toe to toe, we're always on the ropes. Worse or better, we can't stop.
We can't stop, 'cause together we're better off. And we can better off, better off, better off. I am crooked, you're clean cut. I'm wide-eyed, your eyes are shut. If I'm knocked out, I'll go the distance. Pound for pound, we're a perfect match. Pulling punches, or toe to toe, we're always on the road.
Evet, antenlerin olduğu yerler arkadaşlar şurası. Aşağıdan yürüdük. Burası kayak yapılan ve snowboard yapılan yer arkadaşlar. Evet.
Hissedelim yani.
Çıkılmaz dedikleri zirveye çıktık arkadaşlar. Otelin olduğu yer şurası. Buradan onu da göstermek istedik. Şimdi geri dönüşe başlayacağız. Bu açtığımız yoldan devam ediyoruz. Ve Kuzu Yayla'ya doğru ilerliyoruz. Ne diyoruz? Geziyoruz, görüyoruz ve anı yaşıyoruz arkadaşlar.
Adamlar kaybolmuş be abi. Biz bu kadar kalacağız.
Evet. Evet. Artık define arıyoruz.
Evet arkadaşlar, yeni bir videonun daha sonuna geldik. Kuzu Yayla'dan zirve yapıp arkadaşlar buraya kadar geldik. Burada saç tava yaptık ve güzel bir gün geçirdik arkadaşlar ve bunları size göstermek istedik. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak üzere, kendinize iyi bakın arkadaşlar.